Ailesinin bu mevsimde kalmış tek örneği. Bazı şapkalı mantarların altına baktığınız zaman şöyle ince tüpler, kılcal borucuklar göreceksiniz. Bunlar boletus ailesi ki bu ailenin içinde çok makbul tuttuğumuz porçini dediğimiz çatal mantarı, çörek mantarı gibi mantarlar var. Şu anda sezon biraz ilerledi fakat 2 hafta 3 hafta önce bu ormandan çuvallar dolusu porçini topladık. Yani zaman çok önemli. Şimdi sonbaharın sonuna doğru geliyoruz. Bu türler artık biraz ormandan eksilmeye başladılar.
Peki çok pardon, bu orman mı yoksa çam ormanında mı? Sanki daha çok iğneliler demiştiniz de geçen hafta, değil miydi?
Hayır, hayır öyle bir şey yok.
Ben yanlış hatırlıyorum.
Her ortamda bolet türü mantarlar var. Fakat bu ormanda en azından 3 çeşit kıymetli, yani değer verdiğimiz porçini türünü bulabiliyoruz.
Hmm.
Bu orman derken burayı mı kastediyorsun?
Bu civarlar yani şu tepeler, bu tepeler her tarafta oluyorlar yani.
Belgrad ormanları yani.
Yani çok zengin bir orman yapısına sahibiz. Maalesef biraz kirli, biraz pis, biraz kötü bakımlı ama mantarlar açısından hala bir şeyler var. Bunlar porçini türü mantarlar. Aralarında öldüren hiçbir şey yok. Bu tür yapıyı gördüğünüz zaman ama bazı zehirli türleri var. Ve aralarından 4 adet türde gayet Avrupa mutfağında yer eden ve ekonomik değeri olan mantarlar. Bu sezon hiç yoksa Şile bölgesinden 80 ila 100 ton toplanıldı ihracat için. Yani ekonomiye de bayağı bir katkıları var.
Hocam.